Öyle bazen normal senin. Bu kim lan? Ank Futbol. Aleykümselam, hoş geldin. Kanka kendini tanıtırsanız seviniriz. Linkini atayım yayınların. Yayın. Yayın. Yayın grubuna atayım. Ben Alperen'im. Ha tamam Alperen, sen sana atmama gerek yok. Oy Asel abi.
Abi.
Asel abimiz geldi. Ee, kim atayım kim atayım kim atayım. Şunu atmayayım. Tamam. Kaan Durgun'u atayım. Şöyle. Heh. Şimdi biraz daha birilerini atacağım. Nerede bu? Okoto, rokoto. Ne diyorsun Alperen? Ee, rokoto, rokoto. O kim lan? O kim? Rokoto, rokoto. O kim kanka? Ha bu arada ekran mavi olduysa ben yaptım. Mesaja bakmak için. Mesaja bakmak için. Anıl atmayı unuttum. Anıl bizim için önemli. Arada şirin atayım. Gelmiyor ama olsun. Hadi şuna da atayım. Ömer Yılmaz atayım. Ömer Aras'a attım. Ömer Yılmaz nerede? Heh. Ne diyor? La kaka. Alperen nereye gidiyor reis? Birazdan yayınımız basıyor. Batiti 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 yallah. Senegal zorladı Hollanda. Evet, Hollanda gol mü attı? Batiti batiti batiti. Kime atayım başka ya? Şunu atayım.
Tamam, şunu açacağım bir de. Ne diyorsun? Yok, atamıyor. Atmamışlar mı? Ya o maç berabere kalmaz ya. Son dakikada biri atar. Hatta dünya bu Dünya Kupası'nın en efsane maçı bile olabilir ama maalesef. Bekleyin. Şunu da bak bakayım. Buna. Hadi bakayım. Yayınımız başladı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Hadi bakalım. Anıl Reis burada. Anıl, sana soruyorum. Sence hangisini yapayım? Hayatta kalmamıyı yoksa yaratıcı mı? Yaratıcılık mı? Yaratıcılıkta istediğiniz şeyleri yaparım. Belki hayatta kalmada da güzel bir hayatta kalma yapabiliriz. İstediğiniz hangisini isterseniz. Zaten Hello Neighbor az sonra yüklenecek. Hello Neighbor yayınında da gelin. Ee, uzun zamandır oynamıyorum Hello Neighbor'ı zaten. Hadi bakalım Anıl Reis. Kaiser, Anıl, oy abim. Hayatta kalma, oy. Ee, <coughs> normal iyi. Affedersiniz bu arada. Boğazım biraz sıkıntılı o yüzden. Şöyle yayın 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 balığı. Oo. Başlangıç haritası gelsin. Dünya turu zaten. Dünya türü. Ee, koordinatları gösterelim. Ateş yayılır. T N T patlar yenildi. Bunları açarsam zaten kupa kazanıyoruz. Haydi bakalım, başlıyoruz. İşte bugün işte Arda ile iddiaya girdik. İşte onun dediği yanlışmış. Bana döner borçlu. Ama olsun. on yedi lira. Ben de ona bir gün ısmarlarım. O bana ısmarlar falan filan. Falan filan, Inter Milan bitti. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet Anıl. Buradaysan ses ver. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Patata, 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 patata. Patata, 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 patata. Ee, Oo, sıfıra düştük ama olsun. Oğlum telefon niye kapanmadı lan acaba? <clears throat> Lan kalbim ah! Kalbim bir an ağrıdı, niye bilmiyorum ama. Aa, niye lan? Oy. Neyse. Bugün sözüm vardı sınıfa yayın açacağım. Dedim yayın açacağım. Tamam söz açacağım dedim bugün. Maçı da izleyemedim, Dünya Kupası maçını izleyemeyeceğim. Yani öyle. Ee, Weghorst var Hollanda'da. Bize on beş tane odun yeter. Ya da şu ağacı da mı bitirsek? Yeni gelen izleyici hoş geldin. Yok, bunu bitirmeye gerek yok. Şöyle ooo biz fazla toplamışız ya. Ama olsun, fazla iyidir. <laughs> Bakıyorum hemen Anıl. Atıyordu. Ha. Aa dur, yanlış tuş. Senegal atıyor muydu? Ha yirmi. Şöyle, şundan ne olur ne olmaz iki tane yapalım. Biraz daha bundan yapalım. Tamam. Tahta kazma yapalım sadece. Bize tahta, e, tahta kılıç yapmayalım. Tahta kazma bizim için yeter. Zaten taş gördüğümüz anda kazacağız. Aa, şimdi taş aramaya gidiyoruz. Taştan demire, demirden. Elmasa direkt geçeriz. Altına geçeceğimi düşünüyorum çünkü altın hemen kırılıyor. Yani öyle de bir sıkıntı var. Cam mı yapsam ya? Oy kurt. Ha valla. Kemik yok ki kurt. Allah verirdim bozkurt. Abim saldırırsa bana saldırır değil mi? Aha taş. Taş taş taş. Dur şunlardan toplayalım da açlığımız falan. Ne oluyor lan? Ha bunun içine girmiş. Lan. Dedim ne oluyor? Kurt falan mı saldırıyor sandım. Bunlar dikenli olduğu için canımız gidiyor. Şöyle bir yiyelim bari. Bir yiyelim. Karnımız doysun. Oo şöyle. Hadi bakalım. Ha bunlar da can götürüyor, doğru ya. Ben unuttum. <laughs> Tamam şimdi taş kazmaya gidelim. Canımız gidebilir belki. Şöyle şunu kazalım. Suyun üstüne mi düşüyoruz direkt? O zaman şöyle kazalım. Aşağısına düşelim zaten. Şöyle oh kazalım kazalım kazalım.
Aslında Arda'nın abisine de gönderdim yayını. Belki görürdü. Numarası var bende. Arda ile oradan konuşuyoruz. Yani görse gelirdi artık. Kimin görüp görmediğine bakmayacağım. on beş tane toplayalım yine. Ha, ha, bunlar crafting table oluyordu. Taş kazma bir tane yapalım. Ne olur ne olmaz taş kılıç yapalım bunda. Bunu atalım. Bu buraya. Bu. Sen git. Bak gene geldi ya. Neyse şunu atayım şuradan. Ha, ha bu arada gelenleri söylemedim, yayına gelenlere. Kazma için dedim. Atlasam öl ölmem değil mi? Hadi bakayım. Ölmedim. Hoş geldin bu arada. Hoş geldiniz yayına. Ha. Çok şanslıyım ha. Ben demir buldum. Ama bize ocak da lazım da ocak zor değil aslında. Ocak yaparız. Ocak Şubat Mart yani zor değil. Kötü bir espriydi ama. Her ocak deyişimde Minecraft'ta hep bu espriyi yapıyorum. Niye ben de bilmiyorum. Ocak, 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 Şubat, Mart, hayır ya. Uf, gene yaptım. Neyse. on üç tane, ee, bir tane ocak yapabiliyoruz. Şöyle. Oo, Hello Neighbor indirildi bu arada. Biz bir şey yapalım, bir zaman mı geçirelim? Anıl burada mısın? Anıl Reis. Biz kömür de toplamamız lazım doğru ya, ama bunu yapabiliyorduk doğru. Ve onları da bir pişirelim. Hatta ne yapsam, burada şey de yok ki ya, kömür de yok ki. Neyse bu pişirilene kadar bunlar ben ben bir gezeyim. Burada neler var neler yok diye şöyle hop asansör gibi kullandık. Ne diyor Anıl? Evet altı. Oy evet. O creeper. Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Chat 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 söyleyin. Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Geliyorlar bu arada. Geliyorlar. Öldüreceğim. Oh, okçu da var. Oh shit. Oh shit. İşimiz zor. İşimiz zor. İşimiz vallahi zor. Oo, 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 gelme gelme lan gelme gelme gelme. İyi kurtulduk. İyi yırttık. Şimdi sen gel lan. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan. Belanın üstüne gidiyorum ya. Demirler orada kaldı. Ya oo, su bir git. Bir git bir git. Heh, kurtuldum. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Gel. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Oh shit oh shit. Oh, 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 kaç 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 kaç. Şimdi ben bunun üstüne atlayacağım.
Hayır, suya atlayacaktım. Her türlü ölürdüm ama. Yeniden doğalım da orayı bulamayız ya. Bulamayız. Buralarda bir yerde doğmuştuk zaten. Belki şu taraflarda bir yerde olabilir çünkü burada da meyveler yetişiyor. Burasıdır ya. Burasıdır herhalde. Şuradan gidersem herhalde bulurum. Bunlar kırıldıysa. Ha Anıl, geçelim Hello Neighbor yayınına. Nasıl istersin? Mesaj geldi. Ha, ha doğru, The Game Awards da var bu arada. Yılın oyunu seçilecek. Ben yılın oyununa şimdi God of War Ragnarok'u da tam izleyemediğim için pek onun için bir şey söyleyemem ama şu an adayları falan göremediğimiz için hani o yüzden e, bir şey yapamam, bir, bir tahmin yapamam. Zaten geçen sene çok bir e, olayla It Takes Two kazanmıştı oyunu. O yüzden sıkıntıydı yani. Tamam abi. Şunu şöyle yapayım, şunu da şöyle yapayım. Ben elim... Heh. Benim odada cam kırılmış büyük ihtimal ya. Elim falan batıyor telefon alırken. Ha Anıl, geçelim Hello Neighbor yayınına. İster misin? Pattara patlat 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 pattara patlat. Patlat patlat patlat. Bitiri bitti toto. Şu an Anıl'ın cevabını bekliyorum valla. Yayında bir kişi var zaten, o Anıl oluyor. Anıl sıkı takipçi. Hatta Anıl'ın moderatörü de yapayım. O arkadaşım, moderatör olan arkadaşım moderatörlükten çıkardım. Ee, bir şey oldu, çıkardım. Pek şey yapmanıza gerek yok. O yüzden Anıl artık kanalımızın moderatörü. Hemen Anıl'ı moderatör yapıyoruz. Hemen Anıl moderatör olma töreni. Yandan maçı izliyor. Belki dediklerimizi duymuyor olabilir ama artık Anıl'ı moderatör yapıyoruz. Hemen şuradan yayına tık diye giriyoruz. Ee, Lakaka diyor Anıl. Evet Lakaka. Anıl, sana iyi bir haberim var. Artık moderatörsün. Artık moderatörsün reis. Artık kanalımızın moderatörü sensin.
Kaç dakika olmuş lan? on dört dakika. Ee, evet Anıl. Geçelim Hello Neighbor yayınına. Artık moderatör sensin. İsteyeni banlar, isteyeni kanaldan atar, isteyeni onu bunu yapar. Yani kanalda şu an senin de yetkin var. Yayınlar, yayınlarda yani. Ne diyorsun? Bakalım hemen. Bu vazifeyi yapabilirim. Yapabilirsin tabii. Yayına geçelim mi? Moderatör Anıl. Geçelim mi Hello Neighbor yayınına? İstersen yani Minecraft'ta mı kalalım, Hello Neighbor'a mı geçelim? Yüklendi Hello Neighbor. Şunu kazanayım böyle atlayayım zıplayayım. Şu an onun cevabını bekliyorum. O lav var. O anı, a, arı, arı var. Anıl dedim yanlışlıkla, özür dilerim. Hop. Pırtıt pırtıt pırtıt. Pırtıt. Anı, e, arı nerede? Avı avı arı. Hop! Ne oluyor aga? Arı, arı nerede? Nerede bu arı? Arı se sesi var, etrafta yok diyeceğim. Bu arının ne oldu, nerede, nerede oldu belli değil. Şöyle tıkırıp şöyle atlayayım. Ee, arı vallahi etrafta yok. Geçelim yayına Anıl. Ha, geçelim mi? Ee, oh! İyi ki lava düşmemişiz. Allah kurtardı son anda. Gel lan buraya. No, beni şeyin üstüne uçurdu iskelet. Oo, kalyon. Kanyon muydu? Kalyon muydu? Ne diyor? Ne diyorlardı bunlara? <laughs> Yapma yapma uçuyor. Piyo. Biraz saçma davrandım ama olsun. Hadi bakayım. İniyoruz. Hoppa. Hoppa. Ya Anıl ya. Oo, o altın bulduk. Şey, elmas buluyormuşuz. <laughs> Şan İskelet sesi değil mi o? Şimdi elmas buluyoruz. Şansa bak yani. Elmas bulduk <laughs> ama bu taş kazmayla elmas bulmak gibi bir şeye benziyor. Mesela ben taş kazmayla elması bir kere kazmıştım. Gerçekten bir kere kazmıştım. Sonrasında nasıl kimse gelmiyor. Ya vallahi Hello Neighbor yayınında belki gelirler. Belki belki gelirler. Gelin lan. Uuu, ben ne kadar şanslı bir insanım ama ya. Nasıl kurtuldum lan ben buradan? Ne kadar ballı bir insan. Bu zombi değildi değil mi? Vallahi gelir Anıl. Sen söyle, geçelim mi geçmeyelim mi? Onu söyle sen.
O örümcek geliyor. Tek atar bizi örümcek. O o o o. Evet. Öldük. Anıl'ın şu an cevabını bekliyoruz. Gelelim gelmeyelim mi? Moderatör seçecek. E seni döverim. Hop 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 hop. Takılmadan şunlara. Gol. Kim attı? Kim attı? Senegal mi? Kim attı Anıl? Kim attı? Hollanda mı? Senegal mi? Kim attı? Senegal atmıştır inşallah. Hollanda atmamıştır. Hayır, Hollanda atmış ya. Aslında Weghorst olduğundan Hollanda'yı da seviyorum ama benim gönlüm Senegal'den yana. Çünkü Senegal severiz Senegal. Çünkü Senegal yani Senegal yani. Mane var. Müslüman ülke. Yani yarısı Müslüman ülkedeki. Evet, Anıl ne yapacağız? Geçecek miyiz şeye? He, hello neighbor. Ha, ha, hadi lan cevapları bak. Telefondan yazacağım yoksa. Milli futbolcu intihar mı etti? Kim intihar etmiş lan? Kim ölmüş? Sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan var ya, saçma sapan bizim Türkiye'de bir futbolcu çıkmazsa var ya, dalacağım ha. Dalacağım. Hiç, hiç olmaz yani. Türk bir futbolcu çıkmazsa. Milli futbolcu diyor yani. Hiç Türk tipi yok ya. Karim Gazetta. Allah'ım ya. Trabzon'da, Trabzonspor'da Doğucan kayboluyor. Ya ne oluyor ya? <laughs> Birisi intihar ediyor, birisi kayboluyor. Binadan atlamış. İsviçre, İsviçre eski e, milli futbolcusu Karim Gazetta'nın yasını tutuyor. Al <coughs> Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ama altmış, altmış bir saat yapacağınız haber haber değil ya. Anıl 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 Anıl. Anıl. Anıl'la şu an WhatsApp'tan konuşuyorum. Olur diyor. Evet arkadaşlar, yayında olanlar, yayında olmayanlar, size söylüyorum. Yayında olmayanlar duyamaz ama olsun, lafın gelişi. Hello Neighbor yayında geçiyoruz. Gelenler gelsin, gelmeyenler gelmesin. Hiç umurumda değil. Hadi görüşürüz. Pata pata patara.